Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ve Elif'le beraber, Elif'in altını vurgulayıyorum çünkü bugün arkadaşlar Elif evleniyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Elif evleniyor. Çok şükür doğru kişiyi buldu ve bugün düğünleri olacak arkadaşlar. Bundan size daha önce bahsetmediğimiz için özür dileriz. Ama arkadaşlar bugün işte geldi çattı ve video atma şey yerim video atma şeyimize geldi arkadaşlar. Ve Elif evleniyor. Şimdi lafı ben Elif'e bırakıyorum. Elif, ne demek istiyorsun? Evleniyorsun.
Evet arkadaşlar, ben evleniyorum. Bu arada arkadaşlar saçımda bir değişiklik fark etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Saçımı e, yeni bir model verdim, değiştirdim, kahkül yaptım.
Ama ama arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bu sadece düğün için değil. Bu artık Elif'in saçı. Yani artık uzun olacak böyle. Yani uzattı artık. Yani düğün için böyle ekstradan bir şey yok arkadaşlar.
Ama arkadaşlar siz yine de yorumlara eski saçım mı daha güzel yoksa yeni saçım mı daha güzel diye yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar biz gi- e, giyinmedik daha. Ee, ama böyle makyajımızı yaptık. Duşumuzu falan aldık arkadaşlar. Ee, o şekilde arkadaşlar bakımımızı falan da yaptık arkadaşlar. Şimdi birazdan giyineceğiz. Bu arada Elif'in gelinliğinin sürpriz olmasını istiyor Elif. Ee, çünkü arkadaşlar böyle sahneye gelir böyle Elif yani sürpriz yapacak sanırım. Ee, ama Elif'in gelinliğini çok beğeneceğinizden eminim ben. Ben daha kıyafetimi giymedim arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar e, ben kıyafetimi falan filan giyeyim. Sonra arkadaşlar gelelim. Size ben arkadaşlar dün yerini çekeceğim. Elif de kendi, Elif akşam akşama geliyor şey e, arkadaşlar Elif de saçını falan filan yapıyor. Ve e, şey birazdan da gelinliğini giyecekmiş arkadaşlar. Saçını falan yapıyor. E, kuaföre gitti sanırsam. Gitmiş olabilir kuaföre şimdiden. Neyse arkadaşlar kuaföre gitti Elif. E, biz de ben de arkadaşlar düğün yerini bir çekmek istedim ve Murat da geldi. Murat kim ders diyecekseniz Murat Elif'in e, erkek arkadaşı. Yakında eşi olacak.
Ee, evet. Girebilir miyim kadraja?
Olur, giyebilirsin. Elif'in kanalı artık hep artık arkadaşlar Elif'in kanalında bu adamı göreceksiniz. <laughs> Yani Murat'ı göreceksiniz arkadaşlar.
Ee, şey Elif burada mı?
Elif e, şey kuaföre gitti sanırsam.
Kuaföre mi? Neden ki?
E saçını yapacak. Saçını falan yapacak.
Hı. E buraya şey maşa falan getirmediniz mi? Ben burada yapacak sanıyordum.
Yok maşa falan getirmedik buraya. Kuaföre gitti. Hem zaten maşa olsaydı da yapamazdık.
Keş. E adadan nasıl kuaföre gitti şimdi?
Ya abi dışarıda çıkış kapısı var, abartma ya.
He. Tamam pekala. E, neyse ben nerede giyineceğim? Damat odası görmedim ben size bir gezdirirken.
Ee, şey. Şey Murat tuvalet. Murat e, tuvalet yani tuvalette giysen olmaz mı?
Tuvalet mi? Cidden damat odası olmayan yerimi tutunuz.
Ee, aklımıza gelmedi. <laughs>
Ah pekala. Şu ana kadar hiç kimse gitmedi umarım tuvalete. Ben o kokuyu kaldıramam.
Ee, yok yok ya, zaten bugün zaten dün tutmuştuk yani kimse gitmedi.
Ah, İyi bari.
Tamam hadi o zaman seni e, şey tuvalete doğru uğurlayalım. Ee, evet arkadaşlar neyse. Ee, şimdi arkadaşlar ben de size buraları falan filan tanıtayım arkadaşlar. Burada bir pist var arkadaşlar. Burada damat ve gelin dans edecek. Yani Elif ve Murat dans edecek ama düşme, düşme tehlikesi çok yani. Yine de düşme tehlikesi var yani. Ee, neyse arkadaşlar burada da böyle misafirlerin falan oturabileceği yerler var.
Ee, neyse sonradan arkadaşlar burada da e, gelinin damadın ayağına basacağı yer var. Arkadaşlar şu anda <laughs> Elif'in e, şey neydi? Elif'in Murat'ın ayağına basacağı sahne aklımda canlanıyor arkadaşlar. Ve gerçekten çok komik. Neyse arkadaşlar e, Murat'a da ama tabii birazcık üzülüyoruz. E, neyse arkadaşlar burada da işte gelinin damadın ayağına basacağı ve de e, burada yemek, tatlı falan yiyecekleri ve damat ve gelinin oturacağı bir yer var arkadaşlar. Ve burada da damat ve gelin için böyle fotoğraf makineleri koymuşlar. Böyle etraf falan çeksinler diye. Aslında misafirler misafirler için de olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Misafirler falan da alıp buradan çekebilirler arkadaşlar. O şekilde. Burada da arkadaşlar böyle misafir e, oturma değil de misafir bekleme yerleri var. Şöyle bekliyorsun. Evet böyle. Neyse arkadaşlar o şekilde filmlerden gördüğümüz kadar yapmaya çalıştık. Dekore etmeye çalıştık <laughs> arkadaşlar. Neyse burada e, bir yemek masası var arkadaşlar. Burada misafirler, zaten çok misafir geleceğini düşünmüyoruz. Ama çok misafir gelirlerse ayakta yiyecekler artık. Neyse e, böyle misafirler gel, gelirler, böyle otururlar falan filan yerler. O şekilde arkadaşlar burası da misafir yeme yeri. Ee, burası arkadaşlar zaten mutfak ve burada enfes şeyler var. Yemek için kendimi zor tutuyorum. Ee, neyse burası da mutfak işte. Burası da arkadaşlar e, şey Elif'in giyinme odası. Ama Elif daha gelmedi. Tuvaleti sonra göstereceğim. O şekilde arkadaşlar burası da böyle gelinlik falan giyinme odası arkadaşlar. Elif'in giyinme odası yani arkadaşlar o şekilde. Neyse arkadaşlar Elif kuaförden gelince ben tekrar çekeceğim. Şimdilik hoşçakalın. Ya ya Kadir sen şunları daha önce gördün mü? Bana bir yerden tanıdık geliyorlar.
Ee, şey bir yerden çıkaracağım da. He, bunlar Murat'ın ana babası. Hani kızımı istemeye gelmişlerdi ya.
Ha o Murat. Evet. Ay valla. Ay valla Kadir yani aklıma soktun. Yani evet tanıdık geldiler şimdi bak bana da.
Üf, oğlumuzu şu kıza veriyoruz da hiç de gönlüm rahat değil biliyor musun Şevket Bey? Bence gayet ailesi düzgün, kendi de düzgün bir kız yani.
Ay merhabalar.
Hı, merhabalar. Siz şu Elif kızımızın annesiydiniz değil mi?
Ha evet evet. Ee, siz de şu e, Murat mıydı? Ha Murat'ın anasısınız değil mi?
Oo, laf soktu. E, evet evet onun annesiyim.
Heh tamam tamam bir, yan, bir, bir yanlışlık çıkmasın diye söyledim ben onu.
Neyse. Ee, hoş geldiniz efendim. Yani e, çocuklar böyle bir şey yapmışlar ama ben, yani ben pek de beğenmedim sanki yani. Böyle.
Ha şöyle benim dilimden konuşan biri ya. Ben de hiç sevmedim. Bu ne böyle, hiç birbirlerine yakışmıyorlar.
Yani yani evet yani bir de bir de bir de şu tuttukları yere bakın yani denizin ortasında dans edecekler. Çok romantik, fazla romantik bu. Hiç sevmedim.
Bence de ya, düşseler denizin dibini boylayacaklar.
Aynen ya. Üf. Yani zaten yani zaten hiç yakışmıyorlardı baştan beri. Ve bu sahneye de yakışmayacaklar ya. Bu sahneye gerçekten hakkını hakkını şey yapan biri gelmeli lazım.
Evet, hiç yakışmayacaklar. Hem de hiç.
Yani yani gerçekten.
Hanımlar birazcık sessiz mi olsanız acaba? Evet lütfen yani birazcık sessiz olun yani. Sonuçta gençler birbirlerini sevmişler. Bize de karışmak düşmez.
Hay neyse. Neyse.
Sen ne anlarsın be Şevket Bey? Biz görmüş okumuş bilmiş insanlarız ya burada.
Ya acaba Kadir biz bir, bir ağzını açmasan olmuyor ha. Bir ağzını açmasan olmuyor. Neyse. Ice cream kısım gelecek mi bari? Ice cream.
O herhalde sonralardan gelecek miymiş neymiş?
Ha, ice cream'i tanıyorsunuz.
Vallahi tanıyorum, bizim oğlanla bir e, şey yani görüşüyorlar.
He, bir iş yapmışlardı değil mi?
Aynen aynen.
Bir iş yapmışlardı evet, onu ben de biliyorum. Valla valla ice cream kızım ben severim. Geliyor mu bari?
Geliyor geliyor. Kuzenini yalnız bırakmak istemez miymiş neymiş şöyle bir şey diyordu.
Eylül geliyor mu?
Eylül kimdir kız?
Eylül işte Eylül. E, şey ice cream'in kardeşidir. Ya ablasıdır.
He vallahi hiç ben, onu ben onu ben hiç görmedim ya, tanımıyorum. Hiç görmedim yani.
E sen gördün. E, e, geliyor mu? E, Kadir.
Bilmem, görüyordur herhalde ya.
He, herhalde herhalde neyse neyse. Ya benim de kızım hala çıkmadı ya. Gerçekten. Akşam olacak neredeyse.
Ah, solistler son çıkarmış. Heh, diğerler.
Abla geldik işte.
Neyse.
Burası sanırım.
Doğru kapıdan girdiğimize eminsin değil mi?
Ee, burası mutfak. Sanırım dışarıda kutlayacaklar. Bir dakika. Ya ben de şu bir gelin odasını bul.
Ay çok güzeller.
Abla yemeyeceksin değil mi?
İkram edecekler inşallah.
Bir saat sonra ikram edecekler. Gel bana.
Ama soğur ki o zamana kadar.
Çabuk gel. Heh, Lila.
Ah işte dışarıdalar.
Lila.
Selam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Lila.
Ya e, Elif nerede? E, biz e, şey gelin odasını bir türlü bulamadık da.
Şey e, gelin odası o tarafta, yani sizin geldiğiniz taraftaydı. E, nasıl olur? Ben niye bulamadım o zaman? Eylül, ya Eylül'le iki saattir arıyoruz.
Kör olduğumuzun başka bir kanıtı. Her neyse. Ay Zehra, seni görmeye de uzun zaman olmuş.
Merhaba. Merhaba Eylül abla. Merhaba aşkım abla. Merhaba Zehra.
Merhaba.
Ay Zehra'yı da görmemiz olmaz. Neyse ben ee, şey damat nerede? Damat odası falan filan. Damat hazır mı bu arada? Elif de kuaföre gitti mi? Elif kuaförden geldi mi üç olarak? Elif kuaföre gitti. Kuaförden de geldi. Şu anda gelin odasında e, en son hazırlıkları yapıyorlar. İsterseniz ben size gelin odasını göstereyim. Zaten damat da hazır. Odasında bekliyor sanırım. Her, herhalde hazırdır. Neyse ben size gelin oda, ben ben sizi gelin odası, odasına götüreyim.
Ay aynen ya. Söyle bir ge- düğünden önce görelim kuzenimizi değil mi? Adettendir.
Tamam hadi. Yani zaten sağdaki kapı görürsünüz. Ben Zehra'nın yanında ben Zehra'nın yanında kalsam daha iyi olacak.
E sen gelmiyor musun? Pekala tamam, biz Elif'in yanına gidelim.
Tamam. Heh. Bulduk çok şükür. Elif! Kız dedikodu var çabuk, ne oldu?
Ne alaka be?
Ay ne oluyor? Nasıl evleniyorsunuz? Nasıl tanıştınız? Nerede tanıştınız? Ay.
Kız bunları biz zaten biliyoruz. De gelinliğin çok yakışmış.
Teşekkürler kızlar, sağ olun.
Ya damat nerede?
Damat herhalde tuvalette.
N- ne alaka tuvalette? Damat odası nerede ki?
Damat odası <laughs> şey yok da.
Bana tuvalette Aa, giyiniyor değil mi? <laughs> Tuvalette mi giyiniyor? Anlamıyorum. Neyse ya ay çok güzel olmuşsun. Saçın falan da çok güzel olmuş.
Evet, kuaföre gittim, yaptırttım, geldim.
Ay gelinliğin de çok güzel.
Ay tam gelin topuzu.
İnan çok güzel olmuş ya. Bayıldım. Kuaförün ismi neyse bana da çabuk veriyorsun. Dünden sonra alırım kuaför ismi. Valla ben de gideceğim ha.
Ay seni gördükçe insanın evlenesi geliyor.
Ay <laughs> çok mutluyum.
Kızlar. A, ya ama ya havuzu havuzun başında, yani havuzun olduğu tarafta dans etmek riskli olacak.
Ay kız ne riski ya. Zaten su su ayağına bile gelmiyor.
Boş ver.
<laughs> Çok su.
Boş ver. Çok romantik olacak. Ben de ben de eğer evlenirsem böyle bir yer, buna benzer bir yer veya aynı yeri istiyorum. Gerçekten çok güzel burası. Sene benim düğünüm de oluyormuş. Beraber burada kutluyorum. <laughs> Neyse.
Kız sen nezle mi oldun düğün günü?
<sighs> Evet hastayım. Ama yine de geldim yani. Sonuçta kuzenimin düğünü.
Ama yani o or- oranın ortasında nasıl dan dans edeceğimi gerçekten bilmiyorum. Havuza düşme tehlikemiz var ama artık biz de Murat artık dikkat etmeye çalışacağız.
Yahu zaten su ben ben bir e, ayağımı soktum suya yani. Evet hep hiçbiriniz görmediniz ama yani çok su çok sığ zaten. Ayağıma bile gelmiyor doğru dürüst.
<laughs> Neyse, neyse Elif sen hiç heyecan yapmıyorsun. Biz şimdi çıkıyoruz. Zehra'yı falan e, şey yapacağız.
Dur kız çıkmıyoruz.
Ne? Niye?
Gelinin ayakkabısının altına adımızı yazmayacak mıyız?
Tamam, bir kalem getiriyorum ben. Hadi Eylül, bekliyorum hadi.
Dur kız, kimleri yazayım? Seni yazdım, beni yazdım, başka?
Ya
Lila.
Aa, Lira'yı da yazayım aynen.
Lila'yı da yaz aynen.
Şöyle. Başka kim yazsak, erkeklerden de yazalım.
Erva'yı da yaz.
Aa, Erva ister mi ki?
İster tabii.
Tamam peki, Erva'yı da yazayım. Hmm.
Erva zaten evli. Silgi getiriyorum biraz. Neyse, iyi yazdık yani.
Evet arkadaşlar, biz aklımıza gelen her türlü insanı yazdık. <laughs>
Evet, artık sokakta gördüğümüzün adını sorarsak yazdık falan. Bütün insanların adını yazdık yani. Yani Elif'in ayağının...
Şu an izleyicilerimizi bile adı. <laughs>
Evet, o kadar diyorum. Neyse şimdi Elif biz gidiyoruz. Zehra falan zaten Zehra falan zaten orada. Ee, biz şimdi gidiyoruz. Sen de, sen de gel hadi.
Bu adam sabahtan beri giyinmedi mi be? Ne yapıyor? Herhalde çok stresli oldu.
İla tuvalette e, gelinin ge- e, yani herhalde tuvalette prova falan yapıyordur artık.
Ne provası be?
Ya ne? Ne provası? Dans provası tabii ki.
He tamam.
Neyse. Hadi biz çıkalım Elif. Hadi görüşürüz.
Kızlar çok stresli.
Tamam, çok streslisin aldık ama rahat ol. Çünkü sen evleniyorsun. Hadi biz seni yalnız bırakmıyoruz. Görüşürüz.
Hah, gelin odası burası olmalı. Tık tık.
Ay gel sığınırım açayım. Çıkıt.
Çok güzel olmuşsun. Çok yakışmış bu.
Eh.
Ne ehi be? Ben <laughs> hayatımda senin kadar güzel bir gelin görmedim ya. Hadi çıkmamız lazım artık ama e, normalde bana kalsa seni sabaha kadar burada överdim de e, sanırım misafirler toplaşmış, pencereden gördüm.
Evet, toplanmışlardır.
E, gidelim mi?
Olur.
Sen çok sakin <laughs> duruyorsun.
Aslında stresliyim bir yandan da bakarsan.
Ben de vallahi ya. Hepsi böyle dik dik gözleriyle bize bakacak. Ben en son anaokulu gösterimde bu kadar streslenmiştim.
Aa, gelin ve damat geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yo. Ay hoş geldin Eltim.
Hoş bulduk.
Aa, nikah memuru geliyor. Woohoo!
Haber panca haber.
Kabul ediyor musunuz?
Neyi?
Evlenmeyi ne olacak?
Sence kabul etmesek biz burada ne yapalım Allah rızası için?
Evet mi hayır mı? Bir karar verin. Eşimi yapıyorum burada.
E- evet.
Evet.
O zaman ben de bana verilen yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Buyurun evlilik cüzdanınız. Buyurun buyurun imza şuraya bir imza. Tamamdır. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Hayırlı uğurlu olsun.
Şahit falan yok mu? Anlamadım. Şahit falan.
Şahit yok. Hadi görüşürüz. Evlendiler. İnanamıyorum. Gerçek mi bu?
Ya çok iyi oldu bu ya.
Gelini öpebilirsin. Bravo bravo. Gelin ve damadı sahneye davet ediyorum.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Kadehimi mutlu günlere, sağlığa ve aşka kaldırıyorum.
Vay be, evleniyorsun. Koçum benim. Ve kuzenim. Ya evlendiniz ve ben hala buna inanamıyorum. Sizden bile daha çok inanamıyorum gerçekten buna.
Ya ama ya or, orada dans etmek aşırı zordu. Gerçekten düşecektim neredeyse.
Yo, alan bayağı gelişti bence.
Benim için zordu.
Yalnız Murat'ın dansını gözlerim kanadı ya gerçekten.
O kadar kötü olamam ya.
<laughs> Neyse. Ya ayıp ediyorsun Ice Cream.
Siz Ice Cream'in dediklerine bakmayın. O iş hayatında da sosyal hayatında herkesi gömmeye çok meraklıdır.
Ya gömmüyorum, tamam tamam. İkiniz de çok güzel dans ettiniz, evet. Ee, <laughs> neyse. Ee, Ice Cream sizi il, iyice gömdü. Ee, neyse e, ne demek istersiniz?
Bir şey söyleyeceğim. Ice Cream sanırım evlenmeye meraklı. <laughs> Çünkü ikide bir soru soruşturtuyor. Tabii ki de sorup soruşturtmaya bir şey demiyorum ama Ice Cream evlenmeye meraklı.
Aa.
Ayağımın altına da isimler yazdılar Lila.
Aa.
Senin ismini yazdılar. Başka isimler yazdılar.
İnanmıyorum size. Daha benim rızamı almadan. Ya yani öyle yaparız Lilacığım, biz de yani yolda gördüğümüzü yazdık yani.
Ee, <laughs> tamam neyse. <laughs> Evet Murat, sen ne demek istersin?
Benim bir sorum olacak. Siz niye ayaktasınız?
Ee, oturacak yer kalmadı. <laughs>
Yer mi kaldı? Bir tane tek yer kaldı.
Yani oraya da biri gelecekmiş, onun için yer tutmuşlar.
Aa, şey benim bir fikrim geldi aslında ama bilir mi bilmiyorum, uyar mı size?
Nedir?
Gitsek mi?
Nereye?
Ya şu ortama bakın ya. Herkes ka- kamaş böyle, herkes yer yani gelip böyle yemek yiyorlar.
Gelin damat kaçtı derler.
Saçma sapan şeyler yapıyorlar. Gidip okey gidip şey e, internet kafe ya da şey e, şu oyun alanına gidip oyun oynasak.
Hayır, gelin damat kaçtı derler sonra. Aşkım haklı. Ee, öyle hemen kaçmayalım ya. Takım takım erası da var.
Of çok sıkıcısınız.
Takım erası var.
Ya aslında ama bana da mantıklı geliyor. Yine Allah, Allah aşkına birazcık kafa dağıtalım ya. Bugün sizin en mutlu gününüz kaçtı. Sana ne olur kaçmadıysa ne olur. Beraber kaçtınız ya sonuçta. Hiçbir şey diyemezler.
Ama takım erası var. Takım erası var.
Takım <laughs>
Ya. Tamam hadi gidiyoruz.
Hayır ya, gitmeyelim daha.
Elif lütfen.
Bak o Murat da izle. Aa! <laughs> Hadi gidiyoruz.
Cidden burada stres içinde yaşamaktansa arkadaşlarımla beraber oyun oynarım daha iyi.
Ve ortağınla.
Evet, eski ortağımla.
Eski mi? Daha dün ortağınla.
E dün bitti ya iş.
E bari misafirlere haber verelim.
Doğru.
Ama o zaman heyecanı kalmaz Elif.
Elif hadi kaçalım. Gelin damat kaçtılar ama beraber kaçtınız. Ve bu aşk büyüyecek. Yeter artık. Hadi kaçıyoruz.
Denizden mi kaçacağız aşkım?
Ben bir şey biliyorum.
Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.